Hava aldırmayan dallar. Ondan sonra Nadir'in kafasının olduğu yerdeki şu gibi. Bak üst üste çıkmış şu yerdekiler.
Patlaklar.
Buna göre hangilerini alacağınıza bir karar veriyorsunuz. Bu yüzden önce ağacın etrafında hakim dolaşıyorsunuz. Sonra ilk etapta ağaca yanaşmak için bunları bir alıyorsunuz. Al Nadir.
Bunları kes.
Al Nadir bunları.
Bu makas kesmez ki bunları.
Pardon.
Oğlum Pelenk'ten getirdim ben onu.
Pelenk oğlum, pelenk.
Tabi alacaklar. Daire dalları deneyin diyorlar.
Kes Nadir şimdi dibini.
Sanki robot getirmişiz gibi.
Kalın dalları verin.
Bu arada mümkün olduğunca makası dipten alıyorsunuz. Nadir bir bana makası verir misin? Şimdi doğru yanlışı gösteriyorum.
Arkalardan ses geliyor. <laughs>
Şimdi genelde bizim arkadaşların yaptığı işlemler şöyle. Şu şekilde bırakırlar. Budamacılar da bunu bıraktığınızda bu yarın bu dal hem canlı kalır hem de buradan sürgün yapma şansı var.
Bu yanlış bir şey.
O yüzden mümkün mertebe dibe ineceksiniz.
Dipten alalım.
Makasınızın indiği yere kadar, girdiği yere kadar alacaksınız.
Bunu
Devam.
Şekil bu mu hocam?
Evet.
hocam biri de testere bunu alsın.
Dur bir dakika dur. Sırayla. Ben zaten şu anlatacağım anlatacağım çekileceğim zaten. Ondan sonra biri ikisi. Bak geçen seneden hep diplerinde kalmış bakın. O kalmalar neticesinde bu ağacın kökü kurur. Çünkü şey canlı. Yani oradaki süreç canlı kalıyor.
Bunlara
O canlı kaldığı sürece devam eder. Nadir şunu da temizle.
bunu kesmek herhalde.
Gerçi kılıcı da şuraya geçsin.
He?
Kesmedi hocam. Keser ya.
Keser.
Birader buna bir sopa oldu.
Şimdi ağaçta şimdi burayı bir temizledik. Baktık. Nadir sen arkayı devam et.
Nadir sen şunu kesiver hocam.
Şimdi ağacın dallarında yenilemeyi istediğimiz dal var mı?
Var.
Var. Var mı? Böyle bir acaba eskimiş bir dal, çok kötü bir dal var mı?
Var.
Baktığınızda şu tarafta içte bir tane dal var bakın. İçerideki dalı bizim komple almamız lazım. Şu içindeki dalı temizlememiz lazım.
Buyurun alalım hocam.
O içindeki dalı temizlerken yalnız şunu unutmayın. dört beş sene sonra büyük dal, dört beş sene sonra yeniden burada bir dal oluşması için bak bu alttan gelen dallar var. Bu alttan gelen dallardan bir tanesini de yedek tutmanız lazım. O da buradan devam edecek. Yani ağacı döndüre döndüre gençleştiriyorsunuz dalları. Ama bu işte bu ağacın sahibi aynı zamanda bu işin mühendisi olacak. beş sene sonrasını hedefleyecek. Seneye ne yapacağını bilecek. Bu yüzden her yıl farklı budamacı getirirseniz o ağaç hiçbir şeye benzemez. Ha, yeni nesil ağaçlarda problem yok. Niye? Yeni nesil ağaçlarda çıkacak dal belli.
Bunların hepsini kesme abla.
Şu iri içindeki dal. Şimdi içten dal almayı da göstereyim ben size. Onu da şu şekilde göstereyim. Nadir bir çekil.
Pardon.
Kalın dal çıkarıyoruz. Bunu mu çıkarsak, bunu mu çıkarsak? Bu da gibi aslında.
Şu ikisini al abla. Şunu al. Al. Şunu da al.
Ya ben normalde şunu alacaktım da. Şu dikine gideni.
Yataya ama
O daha sağlam duruyor şu an.
Onu tutturulmaz yani.
Ha, onu onu ta oradan almak lazım.
Onun ucundan vur.
Ta oradan vurduracaksın.
Yanaştıramadın mı testereyi?
Hocam, hocam şu kesecikler bir, bir elinizi tutar.
Açacağız. Daha dur, oraya gelmedik.
Yo yo demin gösterdiğiniz ya.
Aşağıya ay, şu ya şu.
Bir daha alamadım bir şey.
Tamam.
Evet.
Bu da olur şimdi burada.
Şu şunu al. Nadir çık yukarı.
Hangisi alınacak?
Ne?
Mecbur yukarı çık. Ha, Nadir de Ahmet çık yukarı. Nadir sen aş Nadir sen aşağıya tabanı temizlesene.
Ne?
Hangisini istiyorsun? Şeyi verelim. Ver. Çalıştır.
Nereyi keseceksin Ahmet?
Ben Ahmet.
Ahmet bir göster bakayım.
Ahmet şuradan alıyorsun.
Şunu mu?
Ha oradan alıyorsun onu bir al.
Cem vurdu. El atın vurduram.
Şu ağacın altından bir çekilin.
Evet, kafanıza iner valla.
Hocam bir dakika bir kesecek dalı şey yapalım bir dakika.
Songül çekil oradan, bak
Beni tutun.
Hocam var mı başka
kafana inecek.
Ahmet bir göstersene.
diyeceğiniz? Bak şunu. Hocam. Ciklet olmasın ben.
Göster bir dakika. Nereden alacaksın?
Diyorsunuz mu başka bir şey? Çek iki üç kere.
Keseceğin yere iniyor.
Dur oğlum şu ağacı bitirelim, ondan sonra serbestsiniz zaten.
Songül abla kameraya çekiyorum.
İyi tamam.
Sıkıntı yok.
Odun motor çalışmıyor dersin.
Ha, Cem başlamadan çek, boğdurdun onu sen.
Odun motor çalışmıyor dersin.
Kes onu. Lan bir hareketi kestirme lan.
Mücahit Hoca başka?
Dur, söndür.
Ne?
Söndür, söndür. Aç, gaz kes, söndür. Tamam. Şimdi bak, ağacın tekrar altındayız.
Ver Ahmet abi.
Şimdi, aa elleme ver, dursun onda.
Niye bunu?
Ha, şimdi bak, ağaca bakıyorsunuz. Oradaki dalı aldık. Aslında buradaki dallardan bir tanesi.
Dalı da almak lazım bence.
Yukarıya bir karışma.
Söndür bir söndür. Söndür. Ders anlatıyorum. Söndür lan.
Bundan sonra yaparsınız beraber.
Şimdi bak.
Şöyle geri alabilir miyim siz hanımlar?
Şu dallardan şu bu tarafa gelmiş.
Olmaz.
İnceden bu kurumuş. Duyuyor mu arka taraf?
Evet.
Bu dal kurumuş. Şimdi onun üstünde var bir tane dal. O da kurumuş. Bu dal hava aldırmıyor. Hemen onun bu tarafında bir dağ daha var. Burası biz çok sıkışık. O zaman benim şu dalı alırsam içerisi rahatlayacak mı rahatlamayacak mı bir bakmam lazım. Şimdi ne yapacağım? Ben bu dalı bir alayım. Bir görelim.
Ondan mı alacaksın?
Ben bir alayım.
Ha, bundan alıvereyim.
Olmaz.
Niye olmuyor?
Ee, Gül abla gel.
Önce bir altından sil.
Oğlum altından alın da yere yatmasın.
Zinciri çok. Melek melek diyoruz. Kalmasın sonra. Kalın olsun. Bir de şuradan kes. Mücahit Hoca cızla şunun kafasını. Söylemeyeyim her şeyi. Bir şey de kendin başar.
Değil mi lan?
Kameraya çekiyorum Ahmet.
Ayağım pabucu da kes beni o zaman ben sana sorayım.
Babucalarım da ayak alamam. Şimdi burası açıldı mı?
Hocam makinenin ön dişlerini kullanmayın, zincir attırırsınız.
Burası açıldı mı?
Açılma.
Açıldı.
Açıldı. Kısmen gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi o zaman burada hem bakın kalın dal çıkarıyoruz hem de inceden gideceğiz. O zaman inceden makasla şunları aldığımızda ağaçtan bu tarafa doğru ne yapacağımıza karar vereceğiz. Ahmet, sen onları inceden bir alabilecek misin şu inceleri?
Efendim?
O kuğu var ya, bir destere verin Ahmet'e.
Bir destere ver bana.
Testere.
Şundan, şunu keser mi lan?
Yok ondan değil, bir destere olsun.
Lan ondan kesiver lan ondan.
Bun, bundan verelim mi?
Şu ver
Ver.
Bu da.
birini. Bu kördür oğlum.
Bak bak aman gör.
Şunlardan versene Gülizar.
O aşağıya gelen dalı bir al bakalım. Bu arada ağacı da çok yükseltmeyeceksiniz.
Şu yeni isterseniz bunu verin. Ahmet bu yeni olan istersen bunu.
Hangine bunu mu biliyor?
He, onu al.
Lan o ince dişi ver bana Gülizar.
Bu arada bir çeksenize şunları şeye doğru, basketbol sahasına doğru.
Bu ağaç kaç senedir budanmamış hocam.
Hayır şu an değil. Tamam dur Gülizar dur. Arabaları çekelim burada yakıverelim bunları.
Evet.
Daha sonra mı
Yakalım.
Evet. Sonra ilaç atılması lazım falan. Ahmet o oradaki kuru da al ama onları da al ya.
Hangisi bunu?
Şu iki dalı da al kuru.
Hangi şunu mu?
Budadığımızı
Ha.
Yapma.
ellemiyorduk hani.
Lazım diye aldım. Yapma dikkat. Bunu mu?
Başka yok. Tamam elleme dursun.
Tamam. Bu kalsın.
Tamam mı? Şimdi baktınız. Açıldı mı burası?
Açıldı.
Açıldı. O zaman ağacın bu tarafına geçeceksiniz.
Evet.
Burası daha sıkışık. O zaman buradan aradan dal çıkarmamız lazım.
Evet.
Hemen şurada bir tane dal var. Zaten yanlışlıkla çıkmış.
Şunu.
Evet.
Şunu al Mücahit Hoca. Şunu şuradan alıver. Zeytin ağacında yanlış diye bir şey yoktur.
Hocam o yanlışlıkla nasıl çıktığını anlarız.
Yere düşünceye kadardır yanlış.
Yanlışlıkla çıktığı şu. Daha önce budama yapılmış burada. Bu arkadaşlar bu ağacı budamamışlar.
Ee, yirmi sene önce yapılmış herhalde.
Şimdi bak bu dal da aşağıya doğru çok iniyor.
Mücahit öğretmenim.
Evet, o dalın da gitmesi lazım. Ben bile karar verdim ben.
Evet bu dal da fizyolojik olarak aşağıya doğru yönünü çevirmiş.
Olmaz.
Olmaz. Ahmet al onu oradan. Alayım mı?
Nerede?
Alayım mı ben? Bırak.
Şuradan alıyor.
Ben şuradan alıvereyim oğlum.
Tamam, şuradan alabiliyorsan sen al. Bu da iyi oldu.
Evet. Ağacın bu tarafı da açıldı. Sonra içeriye geçtiniz. Böyle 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 kademe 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 ağacın her tarafını dolaşıyorsunuz.
Ahmet okuldaki gibi değil, derste anlatıldığı gibi değilmiş değil mi?
Her şey bitiyor.
Ne?
Şurayı alıyor muyuz?
Derste anlatıldığı gibi değilmiş.
Onlara işte şimdi şöyle. Bu dal bizim kaç sene sonra alacağımız bir dal. Bilmiyoruz.
Hangisi?
Şu dal.
Bu mu?
O yüzden bunlardan birini yaşatman lazım.
Ha.
Bu senin yarın ileride meyve verecek sürgünün, dalın.
Nasıl karar vereceğiz hangisini yaşatmamız gerektiğini?
Bunu mu? Kesilmez birader.
Hastalıklı bu gidiyor.
He.
Üstündekilerini alacak.
Bu duruyor.
Bunu kesecek. Bir de bunu kesecek, tamam.
Bu çok aşağıda.
Tamam.
Bir tane daha var.
Bunu da zaten şeyle alacaksınız.
İyi.
Nadir alacaksınız. Burada da bir tane daha çıkmış bak.
İyi kardeşim.
Hı.
Hocam şu dalı da almamız gerekmiyor mu?
Geliyor.
Evet.
Şu dalı.
Bekle bir.
Hangisini?
Mücahit Hoca bakan bir anlatsın.
Bak kurumuş zaten, bu kuru.
Hemen kes.
O kuruysa alacağız onu zaten. Onda şey yok.
Bu kuru bakın.
Onu zamanında bak.
Çıt çıt.
Budama hatası nerede biliyor musunuz? Bak şimdi. Size dedim ya tırnak bırakılmayacak. Bak bu ağacın şurasında tırnak bırakılmış. Burası canlı hala. Ve kurumuş geriye doğru. Burası aynı şekilde yanlış. Burası aynı şekilde yanlış.
Hocam siz yapmadınız mı açımı?
Bu yanlış, bu yanlış. Bütün bunların hepsi yanlış olunca zaten dal geriye doğru ölüyor. Kendini öldürüyor.
Ahmet Android diyelim aşağı.
Şu dalı kesinlikle almak lazım.
Ne? Yok yok birader ben öm...
Ha ya zaten bak şimdi şöyle. Bunu bırakacağım. Bu dalı komple alacağım.
Evet.
Ama şimdi alırsam ben o dalı seyreltirsem bu sefer bu canlı olarak kalmaz. Niye? Güneş bunu perişan eder.
Ama hiç olmazsa şu kuruyu şuradan.
Peki seneye mi?
Şunu alalım.
Seneye mi alacaksınız diğerini?
Evet, evet. Böyle üst üste, yani zaten planlamayı şuna göre yapmak lazım.
Mücahit hocam.
Efendim canım benim.
Ben bunun için ayıklasam olur mu?
Olur canım benim. Evet.
Hocam şunu da almamız gerekmiyor mu? Bu da yere.
Şimdi bak, ince perdeyi kalınları çıkardıktan sonra geriye ya burası çok sıkışık dediğimizde almamız gerekiyor. Önce ana dallar çıksın, sonra içerideki dalları oynayacağız. Benim bir arka tarafımı çıkartın. Benim arkamı çıkartın, ondan sonra karar verelim. Nadir şunu ortadakini bırak, diğer ikisini al.
Kapatayım mı hocam?
Evet.